Benim açıkçası çıkardığım şey gerçekten bu noktada olabildiğince fazla deneyim kazanmak, farklı konularda, farklı alanlarda ve kendini keşfetmek oldu. Yani bazen bir şeyleri çok idealize de edebiliyoruz. İşte çocukluğumuzdan beri bir işi yapmak istiyoruz falan. Sonrasında o işin içine gerçekten girince aslında bazen anlıyoruz ki bu iş aslında bizim yapmak istediğimiz iş değil. Ve o noktada gerçekten o hayal kırıklığına çok kapılmayıp işte bir anda kendini toparlayıp belki de yola başka şekilde devam etmek, başka şeyler deneyimleyerek, başka fırsatlara şans vererek aslında devam etmenin birazcık önemini anladım ben ve konfor alanından çıkmak da çok önemli hayatta gerçekten. Risk almak belki de dönem dönem, yani her zaman tabii ki değil. Ama böyle hayatta bir iki kere gerçekten çok belki de inandığın ve sevdiğin bir şey için de risk alıp onu denemek. Olmasa bile onun olmamasının sana verdiği o dersle hayata devam edebilmek, onu da böyle heybeye koyabilmek önemli. Benim açıkçası çıkardığım ve bana düşündüren noktalar bunlar oldu. Çok teşekkür ederim.
Harika. Ay.
Çok fazla çalışan insanların bir süre sonra para arayışının da ben çok azalacağını düşünüyorum. Yani bir yerden sonra hayatımızda çok fazla maddi şeylere girersek, yani maaşımızdan vesaire, o zaman ben o işe yeterince tutkuyla bağlanamadığımızı, yani ben kendim en azından böyle düşünebilirim. Bir yaşım 50, 60, 70 olunca kaç yaşında olursam böyle bir maaştan çok fazla yakınmaya başladığım an kendi işimi sorgularım öncelikle. Ben biraz bunu da düşünüyorum. Mesela şu anda hiç ilgimi çekmeyen bir alanda bir işi çok uzun süre sürdürmem için gerçekten, çünkü işten tatmin olmayacağım için maaştan tatmin olmam lazım. İşimin geri kalanında bana kalan zamanımda kazandığım parayı öyle bir kullanmalıyım ki o işi dengelemeli yani aslında. Ama mesela Miraç'ın bahsettiği gibi yazarlık bence kişisel çok büyük bir tatmin sağlıyor insana. Tabii ben yazar değilim, bilemem ama tahmin ediyorum en azından ya da yazarların röportajlarından böyle bir çıkarıma varıyorum ve o insanlar bir süre sonra maddiyatın peşinden asla gitmiyorlar.
Sevdiğiniz işi yapın ama yaptığınız işi de sevebilirsiniz dedi ve ben öyleyim. Ben dedi aktör olmayıp halı satsaydım onu da severdim eminim dedi. Ben böyle ilk defa böyle bir şey duyuyorum yani.
Ben bunu bir seminer konusu yapmıştım. Çünkü açık açık söyleyeyim, size ters bir şey söylemek adına söylemiyorum ama ben bu konuda paralel olarak biraz şöyle düşünüyorum. Yani herkesin mesela Miraç gibi tutkusu olmayabilir. Yani o kadar herkes tutkusuyla doğmuyor yani. Dolayısıyla tutkulu da olmayabilir. Hani tutkuyla işini yapanlar zaten biraz öne çıkıyorlar.
Tabii.
Geri kalan işte biz ordinary people <laughs> o zaman şu öne çıkıyor bence. O zaman da Güçlü olduğun yanları kullanarak, güçlü taraflarınla onları bilip onları hayata geçirmek. Kaldı ki ben bundan da sorumlu olduğumuzu düşünüyorum. Yani güçlü olduğumuz yönlerle yaşama hizmet etmek ve kendimizden daha büyük bir şeye hizmet etmek bizim varlığımızı anlamlı kılan bir olay. Orada da artık yani acaba ben tutkulu muyum bu işe falan diye düşünmenin bir manası yok. Yani işi yap, burada iyisin. Yani bunu sen iyi yapıyorsun, güçlüsün ve bunu yap. Biraz bu anlamda o kadar hani acaba ne yapsam diye analizler yapmak veya işte tutkuyu aramak ve böyle hep purpose aranır.
Evet, tabii.
Hayatımın amacı nedir filan, onlar aranır.
Şimdi
Yani hayatın amacı çalışıp üretip sende olanı hayata aktarmaktır.
Önümüze sürekli farklı kavramlar çıkıyor. Farklı arka planlardan gelen insanlarla tanışıyoruz. Çok değişik düşünce sistemleri var. Değişik olaylar var. Bunları iyi ya da kötü olarak nitelendirmek yerine o kişilerin bakış açısını öğrenmek, empati kurmayı başarmak bizim buradaki o olasılıklar denizi dediğimiz olayın içerisine tam olarak girmemizi ve onları tecrübe etmemizi, güzel bir şekilde gözlemlememizi sağlayacak. Bunları netleştirmem açısından çok güzel şeyler konuştuk. Ve ben bir şey olarak da Aydın'ın söylediği risk kelimesine değinmek istiyorum. Bence bir insan risk almakla almamak arasında kaldıysa, hani çok ekstrem bir şey değilse risk almayı seçmeli. Çünkü gezegen risk alanları sever ve bence risk alan insanlar günün sonunda hedeflerine, hayallerine ulaşır. Böyle diyerekten de sözümü bitiriyorum.